Dayım sen görüyor musun bunları? Tamam. Bu gözüm ağrıyor.
Efsanelerde gördüklerimdeki kadar kudretli görünüyor. Onun gerçek gücü mermileri yerleştirildiğinde olacak. Göreceksiniz, çok güçlü bir silah. Ah, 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 ah. Dur dur. Adios patron, adam da hiç hayal gücü yokmuş. Silahı bir tanıdığıma satacağım. Bu ona çok iyi bir para sağlayacak ve zengin olup yeni PlayStation 5, 5 değil 6'yı kuracağım. Ah! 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 Adios GÖT herif.
Tamam.
Ya. Bu silahın yok edilmesi lazım.